Merhaba, ben Kıvanç Baruönü. Zaman ne çabuk geçiyor. Bir iki sene sonra meslekteki otuzuncu yılım. Oysa daha dün gibi evimizin hemen arkasında bir açık hava sineması vardı. Ortaokul, lise hepsini Zonguldak'ta okudum. Okulumuzun hemen yanında E K N'in, yani şimdiki Türkiye Taş Kömür Kurumu'nun radyosu vardı. Demek ki o zamanlardan bir şekilde bir yerlerden kulağıma sinemanın sesleri, radyonun o büyüsü çalınmış olmalı ki kendimi bir anda Ankara Üniversitesi Basın Yayın Yüksekokulu Radyo Televizyon bölümünde buldum. Hani şimdinin adıyla İletişim Fakültesi. Lise yıllarında başlayan tiyatro sevdası üniversiteye devam etti. Ama sonra bir gün anladım ki benden oyuncu olmayacak. Bari ondan sonra dünyadaki en keyifli işlerden bir tanesi oyuncu yönetmenliği yapayım istedim. Ve böyle başladı macera. Ama ilk heves aslında haber muhabirliğiydi. Ankara'da otuz ikinci gün programında muhabir olarak başladım çalışmaya. Bir müddet sonra aslında istediğimin bu olmadığını anladım ve bambaşka bir yere savruldum. O tarihte Türkiye'de özel radyolar hayata geçmişti ve kendimi bir yerel radyonun mikrofonunun başında buldum. Orada bir süre devam ettikten sonra işler tatlı gelişti ve ulusal bir radyonun başına geçtim. Zonguldak'tan kalktım, İstanbul'a geldim. Genç Radyo'nun, daha sonra Klas F M'in yayın yönetmenliğini üstlendim. Tabii bu süreçte yavaş yavaş Türkiye'de bir şeyler değişmeye başlamıştı. Şanslıydım. Hep bu değişimde bir şekilde şanslı yerlerde durdum. Pek çok yeniliğin hep başında bulundum. Özel radyolarda devam eden macera bir süre sonra müzik kanallarının yayına geçmesiyle farklılaştı. Bir gün kalktım ve ne olduğunu hiç bilmediğim halde ben klip yönetmeni olacağım dedim. İşten ayrıldım. doksanlı yıllardaki hani şimdi dinleyip de aa ne güzel şarkılarmış dediğiniz bir sürü şarkı var ya. Hani belki siz değil diye anneniz babanız daha iyi biliyordur. O şarkıların çoğunun yönetmenliğini yaptım. Muhabirlikten başlayan macera, radyoculuk, arkasından klip yönetmenliği derken A takımında Savaş Ay'la birlikte A takım programında görsel yönetmen, danışman olarak çalışmaya başladım. Bu süreçte neredeyse Türkiye'nin her tarafını dolaştık. Hani bugün yönetmen koltuğunda otururken kendi adıma şanslı saydığım bir dönemdi. Normalde tanışamayacağım, temas edemeyeceğim pek çok insanla, pek çok durumla karşılaştım, tecrübe etme şansı buldum. Arkasından bu sefer klip yönetmenliği, televizyon programcılığı derken sıra bambaşka bir yere geldi. Kendimi reklam yönetmeni olarak buldum. Reklamda uzun yıllar çalıştım. Sonra baktım ki kendimi tekrar etmeye başlıyorum. Bu korunaklı sulardan çıkmalıyım diyerek bu sefer belki de bu yirmi yirmi beş senenin birikimiyle sinema yönetmenliğine soyundum. Hala macera devam ediyor. Ha bu arada bütün bunlar içerisinde en çok keyif aldığınız ne derseniz sinema yönetmenliğini ayrı koyuyorum. Konser organizasyonu, sahne düzenlemesi galiba bana en çok heyecan veren şeydi. Tiyatroda belki bu şansı yakalıyorsunuzdur. Ama sinemada, reklamda, klipte asla yaptığınız bir işin seyirciyle buluştuğu anı bilemezsiniz.
Oysa sahne üzerinde kurduğunuz o dekorun, yarattığınız dünyanın, şarkıcının herhangi bir performansıyla bir anda seyirci üzerinde yarattığı etkiyi anında görebiliyorsunuz. Dünyanın en keyifli işlerinden bir tanesi bu. Tarkan'la uzun yıllar Avrupa turnesi, dünya turnesi yaptık ve bir süre beraber çalıştık. Neyse, o günlerden bugünlere geldik ve şimdi de sinema yönetmenliği devam ediyor. Aynı zamanda reklamda beraberinde yürüyor galiba. Peki şu anda karşınızdayım ama ne için? Dedim ya, otuz yıllık bir tecrübeden bahsediyoruz diye ve bu sektörün farklı farklı yerlerinde bir sürü tecrübem oldu diye. Galiba dilim döndüğünce, elimden geldiğince burada yaşadıklarımı, gördüklerimi size aktarmaya çalışacağım. Umarım için ufak da olsa işe yarar bir şeyler çıkar bunlardan. Çünkü inanın hayatın bu kadar hızlı aktığı bir yerde her şeyi tek başınıza deneme şansınız, tecrübe etme şansınız olmuyor. Kimi zaman başkalarının tecrübelerinden ders çıkartmak, onların yaptığı hataları yapmamak sizin adınıza akılcı olabilir.
Uzay konusunda yanlış olmaz.
Çiğ köfte yaratmışım yeri baştan. Verin mi abla?
Bu arada ben size kendimi tanıtmadım. Merhaba, ben Efsun.
Sen olmayınca.
Lan ikimize.
Sen aşktan kafayı yersin.
Yaptı bildiğin işte.
Bu Osman kardeşim.
Oh be.
Sizler gibi sevmek, sevilmek istiyorum Arif.
Festival filmi finaliyle gelme.
Efsun, Efsun.
Efsun.
Efsun. Efsun. Nadir Usta mıydı bu? İşte hiç sevmem sinekleri.
Biz çok iyi anlaşacağız, ben biliyorum.
Bu sefer öldürdüm işte.
Bir robot.
Robot muymuş efendim?
Adam mı var içinde?
Ne bu üstündeki? Bu için elimden geleni yaptım. <laughs> Ne de olsa. Arada B yok mu?